Ali diye birisi yaşıyor. Şuradaki de işte Mustafa, iki katı onun. Şurada da İbo diye birisi var. O var. Şurada da Kadir amca yaşıyor. Yani Kadir diye birisi var. O yaşıyor.
İnşallah biz bunların yenisini yaparız, tamam mı? Yenisini, daha güzelini yaparız. Sizin evde bir şey oldu mu?
Yok abi, bizim evin ama etrafını yani sarılmış. Şuradan buraya kadar yani mesafe vardı. Allah korusun.
Aferin.
Abi bir de top sahası ya, top sahası yok. Bizi hep camide oynuyorlar.
Top sahası mı yok?
Evet.
Mahallede büyük bir sıkıntısı var. Bu mahalleye top sahası yapacağız ama yer hep orman, ormanda kalmadı.
Oymapınar köyümüzdeyiz, beldemizdeyiz, eski mahallemiz. Şimdi burada çocuklar da, burası biliyorsun büyük bir yer. Çocukların top oynayacağı yer yok. Ormandan bir yer varmış. Oraya top sahası yapacaklar. Oraya müsaade edelim, tamam mı? Sen bizzat takip ediyorsun Kaymakam Bey. Biz de destek olacağız. Bir sürü çocuk var burada, top oynayacak yerleri yok.
Abi bir sürü yani çocuklar, mahalle çocuklar.
Tamam. Eyvallah. Sen takip ediyorsun ama Kaymakam Bey bak. Tamam. Eyvallah, sağ olasın.
Bakanımız bizi hiç kırmadı. Söz verdi bize. Şimdi yaptıracaklar inşallah. Sözümüzü yani yapar bakan diye güveniyoruz. Top sahası için bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Yani her şey için çok teşekkür ederim.